Sevgili dostlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü tanıtım videomuzda görmüş olduğunuz matkap tezgahımızı tanıtan bir video çekiyorum. Görmüş olduğunuz üzere 3 delikli 220 volt elektrik motoruyla çalışan kovan ve çıta imalat atölyelerinin fabrikasyon üretim yapan çok sayıda çıta delmek zorunda kalan kişilerin, kurumların kullanabileceği çok sağlam, devir ayarlı 3 delikli kovan çıtası imalat matkap tezgahımız. Görmüş olduğunuz alt kısımda havalandırmalı bir kutu içinde tezgahımızda 1.2 beygir gücünde bir motor mevcut. 3 adet mandren ve hareketi mandrenlere aktaran kayış kasnak sistemiyle donatılmıştır. Kumanda panelinde bir adet açma kapatma anahtarı, bir adet devir ayar potansiyometresi, matkap devrini ayarlamak için bir de 220 volt ikaz lambamız bulunmakta. Görmüş olduğunuz teleskopik raylar sağlı sollu olmak üzere teleskopik raylara üst hareketli tezgah kısmı şu şekilde montajı yapılmıştır. Standart delikler delmek üzere tasarlanmış bir makinedir. Çalışacağımız tezgah üzerine şu görmüş olduğunuz iki noktadan vidalamak suretiyle, kendi özel vidalarıyla vidalamak suretiyle tezgahımızı, yani matkap tezgahımızı imalat yapacağımız bir masanın veya başka bir tezgahın üzerine vidalamak suretiyle çalışma esnasında hareket etmemesi için vidalayarak sabitliyoruz. Görmüş olduğunuz tezgah standart çıtalarda alt, orta ve üst olmak üzere 3 ayrı noktada eşit aralıklarla ve her seferinde aynı noktalara üçer adet tel germe deliklerini deleceğimiz matkap tezgahıdır. Fişini 220 volt prize taktıktan sonra şu açma kapatma anahtarını açık pozisyona aldığımızda iki lambamız da yanmakta ve devir ayar potansiyometresi yardımıyla Matkabımızı çalışmaya hazır hale getirebiliyoruz. Şu anda gördüğünüz üzere matkabımız dönmekte. Çok sessiz, ev ortamında dahi delme işlerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir makina. Şu pozisyonda şu görmüş olduğunuz tezgahın özel yataklanmış şu kısmına çerçevemizin üstünü dayadıktan sonra ileri ittirerek 3 adet delik delerek bırakmamız mümkün. Şu şekilde çalışma şekli bu şekildedir. Ben kamerayı sabit bir noktaya bırakarak birkaç delme örneği göstereyim. Sanırım çıkıyor. Şu şekilde matkabımızı başlatıyoruz. Devir ayarını, matkabımızın çalışma devir ayarını potansiyometre yardımıyla yapıyoruz. Normal delme devrine geldiği zaman bırakıyoruz. Bu pozisyonda devamlı açma kapama işini anahtardan yapmamız mümkün. Bu şekilde çalıştırdıktan sonra şu çıtamızı üst tarafı sol tarafa gelecek özel yatağına şu şekilde oturttuktan sonra sadece ileri ittirip çekiyoruz. Devrini biraz arttıralım. İttirip çekiyoruz. 3 tane deliğimizi deldik. Çeviriyoruz. İttirip çekiyoruz. 3 tane deliğimiz şu şekilde tam ortasına gelecek şekilde delme işini bu şekilde yaptığımız bir tezgah. Atölyelerde fabrikasyon çok sayıda kovan çıtası üreten kişilerin tercih ettiği bir makinedir. Söylediğim gibi 220 volt ev ceyranıyla çalışmaktadır. Dayanıklı, çok dayanıklı malzeme olan marin kontradan tezgah kısmı imalatı yapılmıştır. Makinamızı sipariş üzerine yapmaktayım. Telefon numaram 0505 643 0645, her zaman arayabilirsiniz. WhatsApp'tan, Messenger'dan Salih Akçaydan adına mesaj yoluyla da ulaşabilirsiniz. Söylediğim gibi makinamız fabrikasyon şartlarda çok fazla sayıda uzun saatler boyunca çalıştırıp kovan çıtalarımızı seri şekilde şu örnekte olduğu gibi standart Orijinal yerlerinde hiçbir hata olmadan bütün çıtalarımızı aynı noktalardan delmek için tasarlanmış bir makinedir. Çalışma şekli bu şekildedir. Bütün arkadaşlara üretimlerinde, arıcı arkadaşlara sezonlarında başarılar, kolaylıklar dilerim. Kalın sağlıcakla.